Karşımda Xiaomi Pad 7 Pro var ve bugün size klavye panosunu nasıl açıp kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle klavyenizi açın ve üst kısmında bulunan pano simgesine tıklayın. Ardından sağ üst köşedeki bu anahtarı kullanarak panoyu etkinleştirin ve sol üstteki bu oka dokunarak geri dönün. Şimdi yapmanız gereken herhangi bir metni kopyalamak veya kesmek ve anında yapıştırmak için klavyenizin üst kısmında ona tıklayın. Daha sonra yapıştırmak için panoya tıklayın ve burada metninize dokunun. Bir metni sabitlemek için üzerine basılı tutun ve iğne simgesini kullanın. Aynı şekilde sabitlemeyi kaldırabilirsiniz. Bir metni silmek için üzerine basılı tutun ve çöp kutusu simgesine dokunun. Panoyu tamamen devre dışı bırakmak için yine aynı anahtarı kullanın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.